Eline sağlık. Hop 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 hop. Buraya atlayan olur mu? Sırf merakımdan atlıyorum. Lan git. Ve sen çıktın arkamdan. Bari şunu atlayayım. Atlayamayacağım ki. Aa! Ya of ya.
Kerim'in vurduğu biri de gaza öldü.
Yürü abi yürü. Niye duraklıyorsun? Joystick niye duraklıyor? Yeter yeter yeter. Yuh. Nereye gidiyorsun oğlum? Arkadaşını bayılttım arkada lan. Akıl. Çantaya kafamı taktım. Orada çanta şeydi. Çanta yoktu galiba değil mi? Oh.
Arkadaşı değil miymiş? Yemin billah arkadaşı sandım. Eline sağlık. Hop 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 hop. Hop arka. Ah be. Neyse, yapacak bir şey yok. Eline sağlık. Şimdi bu da gitti. Lan bu tarafa bakarlar. Kim bakar? Lan çık. Yukarısı bakar. Tam dediğim gibi oldu ha. Yukarısı bakar dediğim ve baktı.
İnceden. Göremiyorum ki adam. Nerede ki adam? Göremedim ki, hiç göremedim. Ses tam karşıdan geliyordu. Yo, zaten ben bunun geleceğini biliyordum. Takip etmeliydim. Sis var. Benim attığım sis mi bu acaba? Olabilir mi? Ne yapıyorsun oğlum? Hoşça kal. Şuradan da biri gelecek. Şu arkada ses var. Beni çok rahatsız etti. Arkada ses var. Bot mu ne bilmiyorum ama. Böyle mi çıktı? Değil mi? Heh. Hı. Eline sağlık.
Bomba atabilir. Adam loot'tan başka hiçbir şey düşünmüyor bu arada. Sırf loot yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor başka. <laughs> Bu şeyle yukarıyı tarıyor değil mi? Ah hiç mermi gitmedi mi? Boş maç mı? Çıkayım mı? Evet boş maç.
Sen ne biçim bir şeysin ya. Son 4. Buradalar o zaman.
Nerede?